Duanın üstünlüğü, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı duaları. Yüce Allah buyuruyor ki: Estaizu billah ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib ucibu da'veted dâ'i izâ da'ani felyestecibû li ve liyu'minû bi. Ve liyu'minû bi. Resulüm, kullarım senden beni sorarlarsa şüphesiz ki ben onlara yakınım. Bana dua edenin duasını kabul eder, isteğini yerine getiririm. Artık onlar da benim çağrıma uysunlar. Yine Allahu Teala başka bir ayette buyuruyor ki: Ud'u rabbekum tadarruan ve hufyeten innehu la yuhibbul mu'tedin. Rabbinize gönülden ve gizlice yalvarın. Doğrusu o aşırı gidenleri pek sevmez. Yüce Allah yine buyuruyor ki: Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum innellezîne yestekbirûne an ibâdetî seyedhulûne cehenneme dâhirin. Rabbiniz şöyle buyurdu: Bana dua edenin size karşılığını vereyim. Çünkü bana kulluk etmeyi büyüklüklerine yediremeyenler aşağılık bir halde cehenneme girerler. Girecekler. Yine başka bir ayette buyurdu ki: قُلِ ادْعُوا اللّٰهَ اَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ اَيَّمَا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. De ki ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın. Hangisiyle çağırırsanız çağırın, en güzel isimler O'nundur. Bu hususlarla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İnnet du'a huvel ibade. Dua ibadetin ta kendisidir. Yine Peygamberimiz bunu dedikten sonra şu ayeti okudu. Ud'uni estecib leküm. Bana dua edin ki size karşılığını vereyim. <clears throat> Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Et-du'a'u muhhatul ibade. Dua ibadetin iliğidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki: Leyse şey'ün ekreme alallahi azze ve celle minet-dua. Allah katında duadan daha değerli hiçbir şey yoktur. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki: İnnel abde la yukhbi'uhu mined-du'ai ihda selasi imma zenbun yuğferu lehu ve imma hayrun yuaccelu lehu ve imma hayrun yuttahharu lehu.
Kul yaptığı duaya karşılık olarak mutlaka şu üç şeyden birini alır. Ya dua sayesinde günahı affolur, ya peşin bir mükafat alır ya da ahirette karşılığını bulur. Duanın adabı, şerefli vakitlerde dua etmek, sene içine arefe günleri, aylar içine Ramazan ayı, hafta içine cuma günü ve gecelerde de seher vakti şereflidir. Nitekim Yüce Allah buyuruyor ve bil esharihum yestağfirun. <clears throat> Onlar seher vaktinde bağışlanma dilerler. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yenzilullahu Teala külle leyletin ileyye semâid dünya hîne yebqa sülsül leylil âhiru ve yekûlu azze ve celle men yed'uni festecibe lehu min yes'eluni fe'u'diyehu men yestağfiruni fe'ağfire lehu diyor. Gecenin üçte ikisi geçip üçte biri kaldığı zaman göğün birinci katına tecelli ederek şöyle buyuruyor. Yok mu bağışlanmak isteyen bağışlayayım. <clears throat> Yakup Aleyhisselam bağışlanma dileyen oğullarına Sevfe estağfiru leküm Rabbi diyor. Yakında bağışlanmanız için Rabbinizden dilekte bulunacağım. Sizin için evlatlarım ne yapacağım? Dua edeceğim demesi duaların kabul olacağı seher vaktini beklemek içindi. Hatta denildi ki Yakup seher vakti kalkıp oğulları için bağışlanma diledi. Oğulları da onun ardından amin dediler. Ve Yüce Allah ben onları hem bağışladım hem de peygamber yaptım buyurdu. Şerefli durumlardan faydalanmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki <clears throat> İslam ile kafir ordularının karşılaştıkları, yağmur yağdığı ve farz namazlar kılındığı sıralarda gök kapıları açılır. Bu vakitler ganimet bilerek dua edin diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi azze ve celle ve huve sacidun fe eksiru fihi mined dua. Kulun Allah'a en yakın olduğu hal secde halidir. Secdede Allah'a çok dua edin. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnni nuhitu en akra'al Kur'ane raki'an ev saciden fe emma'r ruku'u fe'azzimu fihi Rabbi Teala ve imme sucudu fectehidu fihi duai fe innehu qaminun en yüstecibe lekum.
Rükû ile secdede Kur'an okumak bana yasaklandı. Rükûda Rabbinizi yüceltin. Sübhane Rabbiyel Azim deyin. Secdede ise ona dua edin. Zira secde hali duaların kabulüne uygun bir haldir. Kıbleye dönerek koltuk altları görünecek şekilde elleri kaldırıp dua etmek. Cabir bin Abdullah diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta kıbleye dönerek akşama kadar dua etti. Selman Fariz radıyallahu anh da rivayet etti ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyor, buyuruyor. İnne rabbeküm hayyun kerimun yestahi min abidihi izâ rafa'u eydiyehum ileyhi yaruddaha sufran. Şüphesiz ki Rabbiniz haya ve kerem sahibidir. Kulları ellerini kaldırıp kendisinden bir şey istedikleri zaman onları boş çevirmekten haya eder Rabbiniz. Hazreti Enes de buyuruyor ki Resulullah dua ettiği zaman koltuk altı görünceye kadar ellerini kaldırır ve duada parmakları ile işaret etmezdi. Duaya gizlice hafif sesle yapmak eftaldir. Hazreti Musa el-Aşari diyor, Ebu Musa el-Aşari diyor ki Resulullah ile birlikte bir yolculuktan dönmüştük. Medine'ye yaklaştığımız zaman Resulullah tekbir alınca herkes yüksek sesle tekbir aldı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya eyyühen nâsu innellezîne ted'ûne leyse bi esammi ve lâ gâibi innellezî ted'ûne beynekum ve beyne a'nâqi rikâbekum. Ey insanlar, dua ettiğiniz Allah ne kayıptır ne de sağırdır. Dua ettiğiniz Allah sizin atınızın boynunu arasındadır. O kadar size yakındır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh buyuruyor ki, Yüce Allah'ın ve la techer bi salatike ve la tuhafit biha. Namazda sesini pek yükseltme, çok da kısma. Bu ikisinin arasında bir yol tut. Sözündeki namazdan amaç duadır. Yani dualarınızı yüksek sesle değil, alçak sesle yapın. Nitekim duasını gizlice yaptığı için Yüce Allah Zekeriya Aleyhisselam övmek üzere şöyle buyuruyor. İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Ya o Zekeriya Rabbinize gizlice niyaz ettiği zaman, diğer bir ayette de şöyle diyor. Ud'u rabbekum tazarruan ve hufya. Rabbinize gönülden ve gizlice yalvarın. Rabbim dualarımızı kabul ettiği kullardan olmayı nasip eylesin.